Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün Build A Boat'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün ne mi yapacağız? Bugün e, e, birinci videodan sonra ben üç tane gemi yaptım. Yani birisini önceden yapmış olabilirim ama bir şey olmaz. üç tane gemi dediğim teker diye bir şeyi e, birinci bölümdeki Build A Boat videosunda şey yapmıştım. Build A Boat videosuna on like istemiştim. Geldi. Ben de devamını çekmek istedim. Tekeri göstermeme gerek yok. Zaten birinci videodan biliyorsunuzdur. Hemen e, çok konuştuk galiba. Hemen başlayalım. Otobüsle başlayalım. Şunun adını garip koydum. Açıklayacağım birazdan. En son o. Evet, e, gemiyi sürmemize gerek yok. Göstersem yeterli zaten. Gemimizde şöyle e, bir tane kaptan koltuğu, bir tane daha kaptan koltuğu var. O kadar. İçinde yolcularımız var. Diğer yolculara gıcıklık olsun diye, hem de oturamasınlar diye dermişim. Onlar arkaya otursun. Yani şimdi saçmaladım ama bu sefer daha güzel saçmalıyorum. Yolda kendimi yalnız iste hissediyorum. Ne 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 ne. Neyse. Şey, dalga geçiyorum şu an. Evet, kapıları açıp açıp kapattık. Kaptan yerini gezdireyim size. Hemen şöyle içeri girdim mi? Evet, gezdik. Oldu, bitti. Böyle oturabiliyorsunuz. Bitti. Bakın şimdi bunu böyle, aha. Allah. Allahu Ekber. Reset çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz işte böyle döne döne gidiyor. Bir de tekerlekleri var bunun. Tekerlekleri de dönüyor. Dönüyor değil. Niye istek atıyorsunuz? Kabul etmem ki. Video çekiyoruz burada, video. Evet. Bir sonraki şeyimiz uçak. Uçağa e, biri demişti ki <coughs> pardon. E, bir tane adam vardı. Onunla takım olmuştuk. Uçağımı çağırdım. Ay sesim gitti. <coughs> Pardon, tekrardan. Sesim geldi sonunda. E, adam dedi ki işte bu uçağa sen gerçekten emek verdin mi dedi. Ben de evet dedim. Şaşırdı işte. Çünkü uçağı için şu bloktan bende sekiz yüz tane mi ne vardı. Hepsini resmen buna harcadım.
Evet, açalım, girelim içeri. Hemen size şunu tanıtmak istiyorum. Şu kapıyı da açalım. Şu şeyden aldım ki şunları e, ön koltuğa bağlayabilmek için. Hemen bunu açıklayayım. J, K, L tuşlarıyla roketleri buradan açıp kapatabiliyorum. Yoksa hem arkada hem de üstten de basamıyoruz o kadar geriye. Uçağı sürerken zor oluyor ama J, K, L tuşlarına basarak şey yapabiliyoruz. Bu, bu koltuk da şu tekerleri şey yapıyor. Bu kadar dedim. Burayı da arkadaşlarımla oynarken arkadaşlarım da kullanabilir. Yani burası özel bölge. Burası da yolcu yeri. Arkadaş ekleyebilirsiniz siz beni. Eklerseniz sizinle de video çeker oynayabilirim. Bu da bu kadardı. Hemen bu uçağı da buradan alalım. Pistten alalım uçağı. Şöyle bak, e, uçak ağır olduğundan dolayı zar zor dönüyor bir de. Şuna bak. Abicim çok küçüksün. Alalım seni. Pistten alalım seni. Evet, uçak hızla ilerliyordu. Evet, J'ye bastım şu anda. Yo. Roketler çalışmıyor. Pardon. Bu, bundaydı. Evet, J'ye bastığımda gördüğünüz gibi uçuyorum. Nedense şu arkam <laughs> havaya kalkıyor. Öne yapınca da öne kalkıyor. Sonra yine arka kalkıyor. Bunu çözemedim. Oyunda zaten garip garip şeyler var hep. Hemen reset çekelim ve son uçağımıza gelelim. Evet, uçak yere çakıldı ve öldü. Yaşıyor ama evrim geçiriyor. Evet, uçağımızı evrim geçirerek yolladık. Şimdi beş saniyede ulaş diye gemimizi şey yapıyorum. Çağırıyorum. Bu gemiyi belki biliyorsunuzdur. Bu geminin yapımını on like gelirse çekerim arkadaşlar. Hemen başlattım hiç konuşmadan. Bununla da beş saniyede güya ama beş saniye çoktan oldu burayı bitirene kadar. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyede bitirmedik ama.
Yani güya beş saniyede. Bu arada şunu iyi ki eklemişler, yoksa <clears throat> bak bu sesimde bir sıkıntı var ya benim. <clears throat> Onu eklemeseler biz şöyle uçar gideriz. Çünkü bu bayağı hızlanıyor belirli bir yerden sonra. Hatta uzaya çıkalım. Durun. Uzaya çıkalım şimdi. Bakın ben de bu normalde yüz T L'ydi. Ben de beş bine bununla şey yaparak çıktım. Evet, son deneyimimizi gerçekleştiriyoruz. Başlatalım şimdi erkenden. Hadi bir, iki, üç, dört dermişim. Hadi lan. Bana ne, bas. Hayır hayır. Uç uç. Evet, uçuyoruz. Evet, bütün harita gözüküyor şu anda. Bu kadar mı hızlanıyor? Hadi daha hızlan, daha daha. Böyle gittikçe hızlanıyor galiba, bilmiyorum. Hızlan. Hayır. Dönmek yok, ölmek var. Hayır. Neyse, aşağı inelim. İnmiyor. En kısa yol. Hayır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Uçarak videoyu bitirelim isterseniz. Uçuyoruz. Havada öldük. Aşırı oksijen patlaması yüzünden havada öldük. Ağzımız açık indik çünkü. Konuşuyorduk ya. Neyse, tekrardan canlandık ve videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi şunu on like gelince şunun nasıl yapıldığını göstereceğim ve yorumlara şuna bir ad belirleyin lütfen. Yani ben bile kendim utandım şu anda. Görüşmek üzere. Bay bay.